Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün mini basketbol oyunu oynayacağız. Çok keyifli, çok zevk aldık. Tekrar başlayalım ve oyunumuza devam edelim. Ondan yöneliyor ve gerçek kişiler var karşınızda. Çok kaliteli, zevkli, grafikleri çok güzel bir oyun olmuş. Evet, kadrolar açıklandı, takımlar açıklandı. Bakalım bizden üstün ama umarım galip gelebiliriz. Başlayalım. Savunmamızı yapalım ama dakika bir hemen sayı yedik. Hadi bakalım. Evet, güzel bir üçlük de bizden geldi. Bunlara isim var. LeBron James üçlük atı ve sayı. Karşınızda kim var sanıyorsunuz siz arkadaşlar? Savun savun savun. O nereye attın lan? Yavaş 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 atma. At. Bir sayı daha yedik. Evet, bir sayı da bizden. Tekrar öne geçtik. Son on üç saniye. Kobe Bryant çok güzel bir sayı attı. Şu siyah olana da Michael Jordan diyelim. Pas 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 paslı oyna. Paslı, ben size şahsi oynamayın demedim mi maçtan önce? He? Çok güzel bir üçlük daha. yedi dört öne geçiyoruz. Vay be. Çok güzel bir oyun değil mi? Aslında çok da güzel olmuş. Ama savunmalarında böyle gidiyoruz ama top nadir alıyoruz. Artık bize bir sorun. Aha. Hadi atma. Evet, tut oğlum. Tekrar sola oynayalım şöyle güzelce. Buradan bir üçlük gelir mi? Ve üçlük daha geldi. Süper. ona dört ne oldu? Ha? Bizi yenecektiniz güya. Abi biz mahalle basketbol oynayarak büyümüş insanlarız. Devre bitti ve ikinci yarı başlayacak.
Harika. Topu biz kaptık bu sefer. Hadi. Hadi LeBron. Hadi. Çok güzel bir smaç. Harika. Vay be. Potaya kıracaktık neredeyse. Harika değil miyiz? Bence harikayız. Savun, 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 savun. Yedirme, yedirme. Lan kızıl. Çık. Çok ayıp ya. Bir üçlük daha mı gelecek? Taç mı? Yok, korner. Ne yapalım? Atamadık bu sefer. Bari sayı yememeye bakalım diyeceğim ama oğlum arkanı dönme ya. Arkanı dönme. Adam işte gidiyor, arkanı dönme. Neyse atamadı. Neyse atamadılar, atamadılar, atamadılar. Biz geldik. Biz attık. Süper. Helal olsun sana Karaoğlan. Nasıl da gol attın. He, sayı attın bize. Helal. Tekrar tekrar sayı sayıyorum. Cem Yılmaz gibi replay'de bile tekrar diyorum. Hadi dostum. Hadi al topu. Kır ellerini onun. Al ya, attırmayın. Çok güzel bir smaç. Lan atamadık bir daha. At artık. Karaoğlan helal olsun sana. Biliyorum senin harika bir basketbolcu olduğunu. Seni biz Afrika'dan boşa getirttirmedik. Çıktı çıktı. At diyor. Bak hele baba. Hadi koş bakayım. Sen ne atacağım lan direkt hiç pas vermeden. Hadi süper bir üçlük daha. yirmi altı. Süper bir üçlük daha yakaladık. Bu maç da bizim büyük bir ihtimal bu saatten sonra herhalde <laughs> vermeyiz diye düşünüyorum ama adam değişti. Buradan atılır mı? Arkadaşlar maçımızı kazandık. Farklı skorlarla kazandık. Bizden üstün olduğu halde. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşürüz.